Vatan Gazetesi'nin yazısının ötesine değil mi şunun espaslarını perspektifte biz bunları gördük. Bakın şuradaki esas manşet haber, Güneş bak kızım bakayım. Ben burada ilk önce buradan çektiğim, bakın bu bükülmeyle beraber hani yazımızın alt satır çizgisi vardı ya, o aynen bakın o dönüşü böyle hissedilir bakın. Burada büyük harfler küçük harfleri işledim ben. Daha sonra yazının şurada kırılmayla beraber bu negatif bir yazı olduğu için bakın bu taraf kırmızı daha da koyu olduğunu gösterdim. Kendim şuraya ezberimden, hayalden ben bir Türk bayrağını ilave ettim. Ve niye geliyorum arkadaşlar? Şurada bir sütun var ise bakın sütunda bu küçük yazıları nasıl yazacaksınız? Geldi. Şuradan aynen perspektifte bakın. Üst başlığı şurası. Bak yazıları nasıl yazıyorum. Bugünlerde ne oldu? Yazının başlığı. Alt satırdaki ne yazıyor? Satır başı, girintisi, ilk önce çizgileri çiziyorum. Örneğin geldi şuradan satır içine giriyor. Son günlerde gelişen olaylar hakkında Anayasa Mahkemesi bir, tekrar satır altısı, kanun, Güneş bak kızım yazılar, küçük yazılar nasıl yazılıyor? Sen öyle çizgi çizgi yapmışsın. Ben işte bunları anlatıyorum şimdi bak. Kanun çıkarak, çıkararak resmi, bak tekrar şu bloklama bak. Gazetede yayınlandı nokta. Sevilay kızım. Sevilay da grafik kazanmış. Kutlarım kızım. Aferin. Cansın seni de nice günleri göreceğiz değil mi kızım? Cansın da diyor ki bana demedi daha diyor. Ama Cansın daha sonuç almadı. Alacak.
Kadir Has'tan kazandım hocam grafiği.
Yapma ya. Aa yeni duyuyoruz. Günaydın. Niye söylemiyorsun hiç? Değil mi Samet? Samet iç mimarlığı birincilikle kazanınca biraz bıraktı. Babası duysun. Evet. Çünkü Bursa'dan geldi Samet arkadaşımız. Bunlar hepsi birer ana arkadaşlarım, dostlarım. Seza Alanya'dan geldin değil mi kızım? Ben bunun hafifçe yansımasını da yapayım mı dostlar? Parlak bir zemin üzerinde durduğunu değil mi?
Hemen bak kalkık Samet geldi. Buradan bak şu yanı görülmez dostum. Geliyor, geldi, geldi. Şimdi ne yapıyorum? Bir kaza olmuş, çığ düşmüş. Uludağ'da. Bak Uludağ'ı resmettim hemen. Burada resim var. Sonra şurada çam ağaçları. Bakın perspektifte iki kaçışlı da gidiyor gibi. Burada bunun hemen resmini bak. Çamlar. Şurada şu arkada kalan dağlar. Değil mi? Öne doğru netleşiyor. Hemen buradaki dağları bile burada resmini gösteriyorum. Onun ardına bu demek ki buradaki olaylar üzerine bir yazı yazılmış. Johnson and Johnson kızım. Bakarsan çok sevinir Zorbay Hocam. Evet. <laughs> Şimdi burada ise herhangi bir ansiklopedinin promosyonunu yapmış. Ben ne yapıyorum bakın size geçen seneki sınavlarda sorulmuş gibi şurayı onun için ayırdım. Ben hayalden imgesel olarak buraya bir tasarım yapıyorum. Güneş yeter artık. Evet lütfen izle kızım. Bak hemen ne yapıyorum? Birinci hamlem. Buradan bakın bir kitabı, ansiklopedinin hemen aynı açılarda geldim. Sırtını gösterdim. Burada ne yazısı var? Diyelim ki National Geography, satırlar, başlar buldum. Buradan bunun sırt kısmını cilt, şurada cilt kalınlığını, bakın bir kitabı kitap gibi çizdim. Buradan buldum. Kitap resmi burada şu yüzey koyu olduğu için ciltli bakın reklamı yapıyorum. Bu soru daha geçen yıl soruldu dostlar. Grafik bölüm sınavında. Burada hafif bunları hissettiriyorum. Arkada bir kitap daha var bakın. Hemen ilk önce öndekini çizdiğimde öbürlerini ilave etmem çok basittir dostlar. Tekrar bakınız. Onun bu kitap buradan hemen koyu alan yerini bırakıyorum. Tekrar kitapların serisi devam edip gittiğini reklamlarda görüyoruz. Burada ne yazıyorum ben? Atıyoruz. beş kupona yazısı hemen. beş yazısı kupona. üç cilt cilt kitap buraya geldi şuraya. Burada ise hemen bir şöyle patlamış bir efektin içerisinde şok diye yazmış. Şok, şok, şok. Atıyorum. Bakın biraz yaratıcı olun, tasarımcı olun. İleride belki grafiker olacaksınız. Hemen şok yazısı. Geldim. O'yu buldum. K'yı bakın buldum.
Ama niye yazılı burada yine? Hemen burası ne arkadaşlar? Negatif yazı değil mi? Bakın oradaki grafikleri düzenledim. Öyle her taraf bembeyaz değildir. Onun renkli olduğunu burada şok şok hissettirmiş. Anladık mı dostlar? Hafif buranın çizgileri. Tekrar burada sırtta yazılar var ise. Bakın buradaki reklamı nasıl yaptığımı gördünüz değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde burada tekrar bir yazı var ise yazıyorum bakın küçük küçük. Burada ne yazıyor arkadaşlar? İşte son günlerde belki paparazilerin bir haberini yazıyor. Gelmiş gidiyor. Küçük yazılar. Büyük yazı olmaz ki diye böyle bir ünlemli yazı var. O harfi hemen bak. Perspektifte buluyorum. L harfi perspektifte doğru. M harfi Emin. A geldi. Z'nin olduğu şurada K'nın I. Bakın hemen O'yu buldum. Kenarlarını buluyorum, kırdım. L'yi buldum. Hemen içini dolduruyorum. Doldururken bile eğer şuradaki yazı bakın olmazın Z'yi burada bak yapıyorum. Şu kırılma olan yerde buraya göre daha koyu olması lazım. Çünkü gölgeye geldiği için, eğimlendiği için. Tamam mı dostlar? Burada koyu rengin tonu bu kadar olduğunu düşünüyorum. Bakın yazıyı hemen orada yazıyorum. Senaryolaştırıyorum. Okey. Geldi. Bulduktan sonra M harfi hemen yerlerini buluyorum. Köşeler, tırnaklar. Evet, grafikte böyle konuları böyle çalışacaksınız. Şimdi niye geldi dostlarım? Evet. Yerdeki parlaklıklara. Aynen hemen bakın oralardan şurayı böyle çekiyorum bak. Parlaklıkları. Burayı kurtarıyorum. Hafif hafif. Geldi burada bakın. Parlak zemini. Bu yana doğru çekiyorum bak. Yoksa kağıdınız bükülür, deform olabilir dostlar. Okey. Okey. Geldi. Geldi. Çok güzel hareketler bunlar diyoruz dostlar. Ve şimdi çeviriyorum. Şuraya da ne yapıyorum? İmzam burada değil. Sayı, sayfada dengemiz neresi? Burası. Alt üst satırını çekiyorum. Sayfa kompozisyonunu ayarlıyorum. Ve buradan böyle Zorbay Şerif diye yazıyorum dostlar. Şöyle Şerif atıyorum. Tarih bugün kaç dostlarım? on altı Ağustos. Aferin. Ben şimdi şöyle çeviriyorum dostlar. Şöyle bir bakarsanız, bakınız gazeteye. Bu hayalden çizdiğimiz, tasarladığımız bir dizayn. Tamam mı dostlar? Siz de aynen burada çizdiğim gibi efektlere, kurguya, kompozisyona dikkat ederek aynısını çizeceksiniz.